Merhaba arkadaşlar, iki Kasım Perşembe akşam Amerika Aqueduct'tayız. dokuz koşulu program var Aqueduct'ta. Birinci koşu on dokuz yirmide başlıyor. Keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum hepimize. İki yaşlı taylar bin iki yüz metre kum pistte ilk birinciliği için mücadele verecek. Toplam altı tay. E, Maiden satış koşusu, e, satış koşusunda genelde beklentilerin altında koşan e, tayları görüyoruz. E, çok farklı da pistlerde koştu. Zor koşular yani bana göre. Burada e, altı tayın ben dördünü değerlendirmeme aldım. Taylarda yirmi bin e, dolara satış fiyatları var. E, önceliğim iki numaralı Awesome for Sure. E, şu ana kadarki koşularına bakacak olursak rakiplerinden biraz daha iyi gözüküyor. Favorim iki. Sonra Lionheart e, temsilcisi ilk kez koşacak olan dört numaralı e, Ralite e, Stretch Clear. Hazırlıkları da e, fena değil. ikinin e, ilk rakibi dört. Sonra bir numaralı My Man e, Woody ve altı numaralı Drinking Solo e, yine şanslı e, gördüğüm taylar. Sıralamam iki, dört, bir ve altı oldu birinci koşu için. İkinci koşu da yine bir satış koşusu, bin dört yüz metre mesafeli e, kum pistte şartlı koşuda yedi safkan mücadele verecek. Burada da yine e, yedi atın beşini ben şablonuma yazdım. Yine zor geldi bana. E, favoriyle başlayacağım ben de Rubin Silvera idaresindeki altı numaralı Fight e, Firesley. Benim de favorim olsa da bir numaralı e, Blue Plaid Special, dört numaralı Deputy Connect, yedi numaralı Mudville nine ve iki numaralı South Street e, yine şablonuma yazdığım atlar. İkinci koşuda altı, bir, dört, yedi ve iki. Üçüncü koşu bin iki yüz metre çim pistte şartlı koşu, on iki safkanın birincilik mücadelesi olacak. Yine çıkan atlar olacak. Çok fazla zaten yedek atları var. Çıkan atlar da olacaktır. Dördüncü, üçüncü koşuda şablonuma tek bıraktığım safkan A G F tablosunda favorisi Manuel Franco idaresindeki dört numaralı Charging olacak. Son yarışı oldukça iyi. Buradaki birçok rakibini de geçmişti. Ee, aynı performansı sahaya yansıtırsa bu rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. dört, dört numaralı Charging için tek diyorum. Rakibinin de dokuz numaralı e, T V olacağını düşünüyorum. Bir ikili de denenebilir. dört dokuz diye bir sıralı ikili denenebilir arkadaşlar. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanda ilk ayağı saat yirmi kırk altıda başlıyor. Şartlı koşu bin üç yüz metre mesafeli koşuda üç yaşlı tayları izleyeceğiz. Burada da sekiz tay yarışa kayıtlı, ben altısını değerlendirmemi aldım. Demek ki haş yapmak lazım. İçinden çıkamadım. Önceliğim bir numaralı e, Kup olacak.
Sonra iki numaralı Joking Way, yedi numaralı President Z, beş numaralı e, Narciso Dali, sekiz numaralı e, Rad Up ve altı numaralı Provision e, sırasıyla e, şans verdiğim taylar dördüncü koşuda bir, iki, yedi, beş, sekiz ve altı. Beşinci koşu çim e, piste koşulacak. Dişilere ait maiden koşu e, bin yedi yüz metre çim pistte. Buradan en az iki at çıkacak. Bir önceki koşudan da bir önceki değil de buradan evet iki at çıkacak. Bir önceki koşuya bakıyorum. Orada henüz yedek yok. Beşinci koşuda iki e, tay değerlendirmemi aldım. İki yaşlı tayların maiden koşusu bin yedi yüz metre çim pistte. Burada koşan taylar var. İlk kez koşacaklar var. İlk kez koşacak olan beş numaralı No e, Layups'ta başlayacağım. Jose Lezcano ile benim favorim. Chad Brown e, antrenör ettiği Kır Safkan beş numara favorim. Rakip olarak önereceğim Safkan'da ilk koşusunda üçüncülükte tamamlayan e, yine bir diğer kır e, tay bir numaralı Naughty Destiny olacak. beşinci koşudaki sıralamam beş ve bir. Burada sıralı beşli bahis, tabela bahis var. on ve dört numaraları da notlarımı aldığım taylar altılı şablonumda beş ve bir olacak. Altıncı koşuyla birinci altılı ganyan sona eriyor. bin üç yüz metre kum pistte maiden koşu, dokuz safkan yarışa kayıtlı. Önceliğim ilk kez koşacak olan Klaravich ekürüsünün e, safkanı dört numaralı Swing Discreet. dört yaşında olmasına rağmen henüz koşamadı. Sıkıntıları var muhtemelen. E, bugün için favorim dört. Sonra Katie Davis idaresindeki üç numaralı Little e, Skippy son dördüncülüğü çok tatminkar. Aynısını koşarsa ya da biraz üstüne katarsa çok şanslı olacaktır. dört, üç numara. Sonra sekiz numaralı Frisky Jim ilk yarışında ikinci olduğu yüz altmış gün ara verdi. İlk yarışı çok da tatminkar gelmedi bana. Üçüncü tercihimde öneriyorum. Ve son olarak da Jose Lezcano idaresindeki Good Magic temsilcisi altı numaralı Magic City. Bir üç yüz yirmi beş bin dolarlık bir Good Magic temsilcisi. Uzun da ara verdi beklentilerin altında koşunca. Burada bombayı yapabilir. altıncı koşudaki sıralamam dört, üç, sekiz ve altı oldu arkadaşlar. yedinci koşu bin yedi yüz metre çim pistte şartlı koşu. Buradan da en az e, dört at e, yarıştan çıkacak. Sıra numarasına göre söyleyeceğim. Önceliğim bu mesafeleri iyi koşan bir numaralı Emboite, bir Avrupa orijini bir numara. Sonra üç numaralı Bilam The Rule Maker.
dört numaralı Blaze God Jesus Dylan Davis'le, altı numaralı Internal Capital Manuel Franco ile, on numaralı Barrel of Quiz e, Luis Rivera ile ve on üç numaralı The Thrill of Victory koşarsa ki şu anda yedekte, Destiny'nin kır temsilcisi, e, muhakkak yazalım derim. E, yedinci koşuda bir, üç, dört, altı, on ve on üç eşit şanslı olarak gördüğüm atlar. sekizinci koşu bin altı yüz metre mesafeli şartlı koşu. Burada da iki at şablonuma bıraktım. İlki sekiz numaralı Full Screen Dylan Davis'le son yarışını zaten buradaki rakibi yedi ile birlikte koştu. üç dört boy önünde ikincilikte e, tamamladı. Çok da e, parlak bir performanstı ikinciliği. Aynı performansını sergilerse yarışı kazanmaya yakındır sekiz numara. Rakip olarak önereceğim safkanda A G F tablosunun favorisi on numaralı e, Vinit. Tapit'in dört yüz on bin dolarlık e, temsilcisi, çok da sevdiğim bir e, ekürü de Whisper ekürüsünün. iki yüz yetmiş bir gün arası olsa da hazırlıkları da oldukça iyi. Derecelerine baktığımda e, son sekiz yüzü kırk yedi elli beş oldu. Ondan önceki bin metreleri de e, elli dokuz elli sekiz e, saniye, elli dokuz saniyelerin içinde ko-, yaptı. E, son galopları oldukça iyi. E, İkinci tercihimde öneriyorum. E, benim burada favorim sekiz, sonra on olacak arkadaşlar. Dokuzuncu ve son koşu yirmi üç onda başlıyor. bin yedi yüz metre çim pistte e, dişilere ait maiden koşu, iki yaşlı taylar e, ilk birinciliği için mücadele verecek. Burada da en az iki tay yarıştan çıkacak. on üç ve on dört yukarıdan at çıkmaz ise koşamayacaklar. Burada da üçünü ben değerlendirmeme aldım. Bunların ilki ilk kez koşacak olan Peter Brandt ekürüsünün e, tayı yedi numaralı Grand Street Manuel Franco ile favorim oldum. Sonra on iki numaralı Boxed Wine, son ikinciliği oldukça iyiydi ki bir numarayla birlikte koştu ikinciliğinde. Bu pist ve mesafedeydi yanlış hatırlamıyorsam. Kendrick Carmouche'la yedinin ilk rakibi on iki. Son olarak da beş numaralı Div-, Dividend Recap. Üçüncü tercihimde öneriyorum. A G F tablosunun favorisi. O da bu pist ve mesafede koştu. bir ve on ikiye oranla bir tık daha iyi derece çıkmıştı o yarıştan ama yarışları çok da e, tatminkar gelmedi bana. Üçüncü tercihimde öneriyorum. E, dokuzuncu ve son koşudaki sıralamamda yedi, on iki ve beş oldu arkadaşlar. Değerlendirmelerim böyleydi. Bir sonraki kaydımda muhtemelen Indianapolis'te görüşmek üzere. Şansınız bol olsun.